Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta Survival'da çok süper bir şey bulduk arkadaşlar. Böyle bir sürü geldiğimizde
Minecraft'ta efsane bulduk yani.
Böyle bir yerde delik bulduk arkadaşlar. Böyle indik aşağı. Aslında biz böyle bir şey bulduk da başka bir şey bulmaya çalışıyorduk. Böyle arkadaşlar böyle şeyler çıktı. Biz böyle şeyler sanmadık. Şuradan da kapı gördük. Bir baktık. Arkadaşlar böyle.
Efsane çıktı arkadaşlar bundan.
Ve chest'e bakmak üzereyiz. Böyle arkadaşlar. Oha dedik.
Aa dur dur dur, bu büyülü lan.
Ne?
Altın bu büyülü, bu altın. Bu altın.
Evet arkadaşlar. Bu büyülü. Aha. Vay canına.
Efsane çıktı arkadaşlar. Eşyalar var.
Elmas blok kanka.
Ender gözü çıktı. Elmas blok 64 103 tane yani.
İşte setler 64'lü falan bloklar 64 ikili falan filan elmas at zırhı böyle ender gözleri falan filan böyle gördüğümüzde inanamıyorum. Evet arkadaşlar. Burayı böyle nasıl bulduğumuzda artık ne biliyorum, hiçbir şey bilmiyorum. Bunu daha yeni geldik arkadaşlar.
Kafayı yedik arkadaşlar burada.
Biz aslında
Portal bulmaya çalışıyordu.
portal değil de hani var ya Ender Dragon. Ha, onun şeyini bulmaya çalışıyorduk. Bulmuştuk bir kere benim yüzümden.
Ender'e gitti.
Öldük ve çıktık gittik ne.
Senin yüzünden Enderman'ları niye dalıyorsun ki?
Neyse boş ver. Ve arkadaşlar bulmaya çalışıyoruz. Buraya bulduk demir zırh, zincirli, elmaslı falan altın ve bu işte. Ve şunları da alacağız. Bir dakika bir dakika. Şunu alayım da şurada ne var?
Bir şey.
Ha, bir şey yok. Şuraya bir gidip bir bakalım. Şurada ne var? Bu kadar elması buraya niye indiriyorlar?
Bir de bir şey yapmamışlar ya.
Yapamışlar. Da. Şurada ne var? Burada da meşale var arkadaşlar, yok artık.
Abi burası ben buraya çıktığım yer.
Oha! Ha, oha!
Ben dostum nereye gidiyorum?
Neyse arkadaşlar hepsini alıyorum. Hepsini.
Allah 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 Allah.
Buraya hile olarak geldik arkadaşlar. Nasılsa artık bilmiyorum. Nasıl alınıyor bu?
Ben nasıl olacak?
Nasıl alınıyor?
Öyle olsana ya. Şey boşa gidelim.
Boşa gidiyor.
Boşa ya. Ha boşa gidelim.
Heh.
Abi niye alıyorsun bunları? <laughs> Ne var ne var bu?
Bir dakika arkadaşlar. Şunları şöyle koyayım.
Ha. Yok arkadaşlar, biz bunu bulduğumuzda kafayı yedik abi.
Bismillahirrahmanirrahim. Burada zombi gelirse öldürürüm ha. Şu anda hilede değiliz.
Ha doğru, daha kılıç. Ben düştüm. Şimdi belki öldürmem ya.
Vallahi öldürürüm ha.
Ha öldü mü lan ya?
Toprak.
Şimdi yukarı koy.
Tamam.
Tane de değil. Şimdi bir şey.
Tamam lan giyeceğiz.
Demir işte demir.
Tamam bunu aldık aldık aldık. Şunları da alalım. Buna sarılın.
Ver ver bunu.
Ha.
Heh. Ver ver ver. Ben zırhı da değil. O niye ya benim?
Hemen gitti bana.
Bir daha içine koy.
Of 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 yarısı yarısı.
Oh oh. Hani evet arkadaşlar.
Gel şimdi bunları
Bunu bulduğumuzda çok ama
çok sevindik. Dünya kadar sevindik arkadaşlar. Böyle bir şey görmedik Allah Allah. Şimdi abartıyorum ama doğru değil mi? Siz de böyle bir şey bulursanız çok mutlu olursunuz falan filan. Çok of of.
ama biz hiledeyiz yani, bir şey olmaz.
Hilede değil de Ender hilede bulduk arkadaşlar.
Hilede bulduk, hilede bulduk.
Böyle gelirken de bir sürü elmas bulduk. Şimdi bunları da almadık bile. Keşke iyi ki almadık aslında da.
Yani
Şimdi şunları aldık. Şimdi başlayacağım abi.
ya ne gerek var abi 64 dolar bunu.
Var.
Ama nasıl bulmuşlar bunu nasıl?
Artık abi bundan sonra eve gidelim de ondan sonra abi.
Hı?
Evimiz bile yok arkadaşlar. Daha dün açtık.
Daha şimdi açtım.
Dün video çekmiştik. Bilgisayar kapandı. Video gelmedi. Güzel ev komşu değil de arkadaşlarla ev yapmıştık. Onu bugün yine yapacağım. İki video falan bugün gelecek. Bir bu bir de falan filan işte. Evet arkadaşlar.
Bu videoyu burada bitiriyoruz arkadaşlar. Gönderiyorlar. Abone olmayı unutmayın.